Tapu fırsatçılarını daha önce pek çok kez ekrana getirdik. Akıl almaz yöntemlerle kurbanların canlarını yakıyorlar. Ama o vicdansızlara karşı önlem almak aslında kolay. Başında da tapu kilitleme yöntemi var.
Plastik makyaj uygulayarak kalıp çıkarılmış, o insanın yüzü yapılmış gördüm yani.
Tapusu olan her mal, her taşınmaz son dönemde dolandırıcıların hedefi haline gelmiş durumda. Kurban olarak seçilen kişinin bir sabah uyandığında her şeyi elinden gitmiş olabiliyor. Sonrası ise kabus.
Tapuya vekalet verdiyseniz ya da size benzer kişi e, mülkünüzü biliyorsa gidip noterden sanki mülk sahibiymiş gibi o dolandırıcı kişiye vekalet vererek e, tapu işlemlerini başlatabiliyor.
Dolandırıcılar bu yöntemle sahte kimlik, sahte vekalet, hatta dublör kullanarak büyük vurgun yapabiliyor. Peki bu vicdansızlığın önüne geçmenin bir yolu var mı?
Bir sabah bir uyanıyorsunuz, eviniz, arsanız, araziniz bir anda satılmış. Satılmış ama sizin bilginiz yok, izniniz yok. Bu nasıl mümkün olabiliyor? Gerçekten de akıl mantık almıyor ama dolandırıcılar bunu yapabiliyor ama sizin de bizim de hepimizin de alacağı önlemler var. E-Devlet'e giriyorsunuz, web tapu işlemlerini yapıyorsunuz, gayrimenkulünüzü kilitliyorsunuz. Ondan sonra sizin dışınızda hiç kimse sizin gayrimenkulünüz üzerinde işlem yapamıyor.
Web tapu yazıyoruz. Web tapuda tapu işlemleri diyor. Oradan uygulamaya git kısmına geliyoruz. Uygulamada web tapu işine girdik. Buradan beyan işlemlerinin üzerine tıklıyoruz. İşlem yapılamaz beyan tesisi. Bunu seçerek tıklıyoruz. Burada sizin tapu bilgileriniz web tapudan dökülüyor. Beyan tesisi kısmı var sağ alt köşede. Onun üstüne gelip ona tıklıyoruz. Parsel üzerinde işlem yapılamaz beyanını e, olacaktır diyor. Burada tamama bastığınız zaman sağ üstte de gördüğünüz gibi beyan tesis işlemi yapılmıştır diyor.
E-Devlet'ten tapu kilitleme işlemini yaptıktan sonra mal sahibi dışında kimse o gayrimenkulü alıp satamıyor.